Arkadaşlar merhabalar. Şu anda 2206 kupada ve dünyada 410. sıradayım. Bugün hedefimiz çok çok daha yukarıya çıkmak. Özellikle de ilk 400 içerisine sağlam bir adım atalım. Arkadaşlar 50.000 aboneye çok az kaldık. Abone olursanız çok çok mutlu olurum. Evet. Tabii bir beğeni de atabilirsiniz. İlk rakibimizi bulduk. Hadi bakalım. Evet. Rakibimiz Haydut'la başladı. Aslında tersten oduncu atıp ana kuleyi de çekebilirdim ama bazı oyuncular bunu bildiği için Haydut da varken ekstra koçbaşıyla falan saldırabiliyor. Ki bu deste de Pekka destesi gibi. Veya köprü spam da olabilir. Ki ikisi de köprü spam aslında da. Farklı versiyonlar diyelim. Mesela burada ana kuleye çekebilirim. Şöyle toplayıcı dikeceğim. Onu alsan çok iyi olurdu. Neyse. Şöyle buradan bir oduncu atalım. Blokçu kuleye vuruyor. Tamam, en azından toplayıcımızı diktik arkadaşlar. Hala durum bizim için fena değil. Barbarları da kullanmadık. Barbarlar elimizde. Şu an rakibin büyülü okçusu da elinde değil herhalde. Aynen. Şöyle elektroya atalım. Hatta belki barbarları bile kullanmaya gerek kalmayabilir derken şöyle hemen atalım arkadaşlar. Alev topu gelebilir. Ben buradan şifacıya atacağım, yoksa elektro ölecek. Elektronun yaşaması bize güç katar. Şimdi büyülü okçu gelecek. Evet, hemen şöyle kasırgayla çekiyorum. Hem şifacı vursun, elektro ejder canlansın, hem de orada güzel hayaleti de aldık mı? Ulan ölü canla kaldı. Bir vuruşu yeriz ondan. Ya böyle ölü canla falan vuruyor ya bazen hayalet, hiç sevmiyorum. Şimdi bir toplayıcı daha dikiyorum. Haydut veya koçbaşı gelebilir. Oduncuyu tutuyorum. Barbarlar elimde. Elektroyla da savunabilirim tabi. Şöyle bir yavru ejder atalım. Zaten bir sonrakinde evrimli yavru ejder de dönüyor. Artık golem atağına çıkma vakti arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam. Şu an için orayı alamaz. Ana kulemiz açık. Yine de ben barbarları tutuyorum her ihtimale karşı. Orayı alamaz diye düşünüyorum Elektro. Hemen şöyle sektirelim. Çok güzel. Elektro tabi böyle sektirebilecek bir kart bulunca elektriğini çok çok daha güçleniyor. Oduncu ölmesin. Gayet güzel. Ortadan haydut da gelebilir. Ona dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden mutlaka bir yer kartımızı tutmamız lazım. Rakip yalnız bayağı ekstra harcıyor. Tam kasırga da atabiliriz haydut atarsa.
Güzel. Hemen buradan barbarlar ve 3 tacımızı alıyoruz. İyi oyundu diyelim. Sıkıntı yok. Toplayıcımız hayatta. Yine bir kuleyi kaybettik ama 3 tacı aldık. Toplayıcımız da sol köşede bizlere selam veriyor. Evet, bir beğeni atarsanız çok çok mutlu olurum. Yine de hatırlatmak istedim. Dünyada 317. sıradayım. Gayet güzel. Devam edelim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Togi geldi. <clears throat> Oldukça da yukarıdan geldi. <clears throat> Hadi bakalım. Evet, ana kuleyi açınca böyle güzel bir başlangıç yapıyorsunuz ama binici desteleri hızlı olduğu için yani şimdi ben ikinci kasırgayı döndürmeden adam ikinci biniciyi döndürür. Elimde barbarlar olsa aslında güzel olurdu. Şövalye, iskeletler, binici. 3 kart açtı. Ne ola ki? Yıldırımlı cellat falan da olabilir. Öyle desteler de var. Binici fişekçi de olabilir. Evet, binici fişekçiymiş. Binici fişekçi de uzun zamandır şövalye görmüyorum. Hani genelde zaten binici fişekçi ilk çıktığında Valkür oynanırdı. 2.8 olarak. Şimdi arkadan bir yavru ejder atalım. Bilerek onun ölmesine sebebiyet verdi. Ana kulesini açar muhtemelen. Açamadı. <laughs> Güzel. Hemen şöyle oduncuyu atalım. Binici atarsa kasırgamızı döndürmüş olduk. Ana kuleye çekin arkadaşlar. Ana kulenin canı deniz, çekmeyen keriz. Bunu normalde böyle kullanmıyorlar. Gerçeğini biliyorsunuzdur belki. Gerçeği çok kötü bir anlama sahip maalesef. Evet, küfür anlamında değil ancak hak yeme anlamında kullanılan bir söz. Evet, şimdi ona evrimli elektro atmak hiç istemiyorum. Keşke şu an elimde yavru ejder olsaydı. Yani bir toplayıcı dikip elimi döndürebilirim aslında. Deprem atacağını biliyorum. Ama yine de elimi döndürmem benim için önemli arkadaşlar. Bana bunu da çok diyorlar. Ya işte adamda deprem var, neden toplayıcı dikiyorsun? Ya kardeşim, bir akıllı sensin şu dünyada yani. Neyse, ana kuleme güveniyorum. Biraz hasar yiyeceğiz. Binici ya 4 ya 5 tane vurur. 2, 3, 4. Tamam. Fena değil. Yani hala biraz can var orada. O arkadan kuleye bile vurabilir oradan. Evet, ufak da olsa vurdu. Şu an atmıyorum çünkü ikincisini döndürebilir. Bekleyeceğim.
O fişekçi öldü de bizim kartlar da öldü. Hemen de çekmedim çünkü ikincisini döndürüyorlar. Şöyle oduncu atalım. Şu an için biraz riskli. Tamam. Yavru ejderi de atarsak hızlanırız. Tamam. Kasırgayı bekliyorum. Daha doğrusu bir fişekçi bekliyorum. Güzel durdurdu. Şövalye gerçekten çok güzel. Aa, elektro yaşıyor. Çok iyi derken yine patladık. Ya şimdi bunu da barbarlara atmasam. Oo, çok güzel çarptım. Bravo. Bravo da adam köprüde kesiyor işte. Fişekçiden nefret ediyorum. O elektroyu yaşatabilir miyiz? Şifacı geç öne. Çok güzel. Çok güzel de işte fişekçi yaşıyor. Ve bunu hiç sevmiyorum. İkincisi gelebilir. Hadi. Tam buraya bir yavru ejder. Bir vuruş yeriz muhtemelen. Oduncu boş ver o binici. Kuleye gitsene oğlum ya. Oduncunun koşuları bitiriyor beni gerçekten. Çok bunun sıkıntısını çok yaşadım yani. Şu zamana kadar. Kuleye gitse vursa. Vur. Vurun lan. Vurun lan biraz daha. İşte bu. Of ne maçtı ya. Ya sinirlenmemek ne mümkün yani. Güzel, 34 kupayı daha aldık. Zor bir maçtı. Evet, şu anda dünyada 253. sıradayız. Gayet güzel. Çok iyi gidiyoruz. Devam edelim. Evet, bir diğer rakibimizi bulduk. Piaget geldi. Aslında ben bunu eğitim derslerimde görüyorum arkadaşlar. Bu adamın bir davranış kuramı mı bir şey vardı. Lan barbarlar yine sonda gelmiş. Puh. Evet. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için fen bilgisi öğretmenliği okuyorum. Fen bilgisi öğretmenliği dersinde de eğitim dersleri oluyor. Hatta formasyon olarak da düşünebilirsiniz bilmeyenler için. Orada görmüştük. Hatta zaten videodan sonra da derse gideceğim. Hadi bakalım. Buzru. Eğer ki tamam diyecektim ki atarsa barbarları basarım diye. Bundan sonra da golem atağına çıkacağım arkadaşlar. Vurdurmayın, vurdurmayın. Az hasar almamız lazım bu adamdan. Şimdi sen orada 5 iksir attın. 5 iksirle karşılık verdin. Şimdi sen burada 3 iksir daha attın. Yani biz 3 iksirlik bir avantaja sahibiz. Golem aslında 5 iksire gelmiş gibi düşünebilirsiniz ama her zaman da öyle olmuyor.
Ya bu şeyin şampiyonların döngüsünün böyle değişmesi iyi mi oldu emin değilim. Yani gerçekten bu konuda biraz şüphelerim var. Bunu atıyorum çünkü iskelet atıyorlar. <laughs> Kraliçeyi eritmek çok da önemli. Zaten bu atakta ben öyle kuleye fazla vuramayacağımı biliyorum. Rakip büyük bir hata yapmazsa. Mesela burada bu kraliçeyi attığı için şu an yine savundu. Ha, kuleye vurduk yine ama istediğim bu değildi. Neyse, barbarlar elimde. Kraliyet domuzları atarsa. Atmazsa elektro yeterli olur. Hem evrimini de döndürmüş oluruz. Umarım özelliği dolmaz. Dolarsa sıkıntı yaşarız. Güzel. Hemen şöyle elimi döndürmek için toplayıcı. Barbarları da elimde tutuyorum. Şöyle yapalım. Bu benim muhtemelen şey atmamı bekliyor. Şimdi buradan ben bir yavru ejder atalım. Hiç riske girmeye gerek yok öyle golemler falan. Hemen bunu atıyorum arkadaşlar. Ulan ölü canlı kaldı. Oduncuya atıyorum. Ya böyle hızlı hızlı döndürdüğü için işte sürekli bir kraliçeyle darlanıyorum ve atağa çıkamıyorum. Yani normalde bu yoktu mesela. Ha, bu hiç sevdiğim bir durum değil. Bunun evrimi ne? Biri buz ruhu, diğeri ne? Şu kraliçeyi bir eritelim diyeceğim. İkincisini döndürecek şimdi. Supercell, paraya mı düştün yine? Ne yaptın ya? Biri evrimli topmuş, tamam. İskeletler evrimsiz. Şimdi burada yine barbarları atmak zorundayım. Yoksa eritin. Güzel. Bravo. Arkadan oduncuyu atacağım. Tersten de gelebilir mi? Şimdi şuradan bir şifacı atalım. Şu an hiç evrimlerimiz de yok yani. Sıkıntı. 3 kat iksirde mesela biraz daha iyi olabiliyoruz da. Sen şuna vur. Orada hasar yiyeceğiz biraz. Çok vurdu ya. Bayağı vurdu. 2400 orası. Elektro da öldü. Var ya, bu kraliçenin döngü olayı beni bitiriyor. Yani sürekli darlanıyorum. Sürekli bir şey atmak zorunda kalıyorum. Şimdi buradan çıkıyorum. Hadi bakalım. Şu an 3 kat iksirde biraz daha çıkabilecek pozisyondayım. Şu an kraliyet domuzları atmaz herhalde. Atarsa da işime gelirdi. Arkadan atıyorum arkadaşlar. Sakin oynayalım. Bu bizim için çok önemli bir şans aslında. Şimdi sen şöyle bir gel. Vur elektro. Vur oğlum.
Vurun lan. Vur. Yavru ejder. Şu an önde miyiz? Öndeyiz de bu çok da önde olmak sayılmaz. Kraliyet domuzlarıyla gelebilir. Hadi. Golem patlı orada. Vur. 870. Biraz daha. İşte bu be. İnanılmaz bir maçtı. Yani mükemmel kazandık. Gerçekten mükemmel kazandık. 3 kat iksire kadar gerçekten işkence çektim arkadaşlar. Sürekli kraliçe atıp durdu maç başından beri. Ama 3 kat iksirde sağlam güzel bir atakla kule canından kazanmış olduk. Evet, 2297 ve dünyada 236. sırada arkadaşlar, videomuzu bitirelim. Yani güzel, ilk 300 içerisine de girmiş olduk. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. 50.000 abone olmak üzereyiz. Yine bir beğeni atarsanız da çok çok destek olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.